Arkada Levent bir şey bir şey var. Gidelim. Ya anne ya, herkes gidiyoruz ya.
Kastamonu Bozkurt'un Kastamonu ile olan tüm bağlarının kesildiği bu günlerde işçilerimizin bulmuş olduğu bir olay bu. Yollarımız tuz dökmek yerine denizden su çekip yollara e, basıyoruz ve bu şekilde e, buzlanmayı engelliyoruz. Deniz kenarındaki tüm belediyelere tavsiye ederim. Eksi on dereceye kadar etkili oluyor. Özellikle masrafsız olduğu için de belediyelere çok büyük katkısı olur. Esnaf falan çok memnun. Her yerde kullanılabilir durumda.
Beledi- Belediyemiz ekiplerince iki seneden beri, son iki seneden beri yaptığımız buzlanma çalışmalarında, buzlanma eritme çalışmalarında deniz suyu kullan, deniz suyu kullanıyoruz.